Bugün İslam'ın yine içtimai meseleleri hakkında, yani sosyal hayatımızı ilgilendiren meseleleri hakkında ufak bir yere değineceğim. Gökhan abi, hicretin nübüvvetin kaçıncı yılında gerçekleştiğini biliyor musun?
Kaçıncı yılında mı?
Evet. Bilen var mı? on üçüncü yılında hicret olayı gerçekleşmiş. Hicret olayı ne Muaz abi? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın etba ile birlikte Mekke'den Medine'ye gidişi, Yesrib'e gidişi, sonra orada Medine oldu. Öyle biliyoruz. Bir ilginç bir anekdot paylaşacağım bununla alakalı. Şunu sorsam, namaz nübüvvetin kaçıncı yılında indi ya da Müslümanlara farz oldu desem? Hac, tesettür, içki, İlginç bir aralık yok mu? Bu saydıklarım namaz hicretten bir buçuk yıl önce farz olmuş ama diğer emirler hepsi hicretten sonra. Yani on üç yıl sonra. İlk emir oku geldi, dava başladı, risalet davası başladı. on üç yıl geçti, sonra ibadet emirleri gelmeye başladı. Bu sebebi neydi? Biz hani sadece İslam'ın, dinin belli hareketlerden ibaret olduğunu düşünüyoruz ya. Hiç diğer kısma bakmıyoruz ya. İşte o bakmadığımız kısım ilk emrolunan şeylerdi. İlk oturtulması gereken şeylerdi. Neydi bunlar? İmandı. Neye iman Baran? Allah'a, peygamberine, kitaplarına, meleklerine, kaderine, ahiretine. Bunlardı. Sonra neydi? Ahlak idi. Bugün seninle de konuştuk ahlak konusunu. Topluma baktığımız zaman yere tükürmek de bir ahlaksızlık. Derse geldiğin zaman asansörün bütün düğmelerine basmak da bir ahlaksızlık. İslam ama ilk bunları öğretti ümmetine. İnce düşünmeyi. Ne diyoruz İslam için hep? Hoşgörü dini. Ne kadar hoşgörülüyüz. Direkt namaz. Şu bu. Tamam. Dinin direği önemli. Tamam. Ama dinin direği İnanmayan biri için, ahlaksız biri için onun ne önemi var? İlk bunları oturtmak gerekiyor. Bugünkü dersimiz de yine bir ahlaki bir mesele ile alakalı. Sosyal hayatımızı düzenleyen bir mesele ile alakalı. Şimdi sosyal hayatımızda herkes şikayetçi. İş yapan ticaretten şikayetçi. Eğitim alan eğitim ve öğretimden şikayetçi. Herkes bir şeyden şikayetçi. Biliyoruz ki ama biz toplumumuzun yüzde doksanını Müslümanlar oluşturuyor. Müslüman da hoşgörülüyse, Müslüman da iyi adamsa niye insanlar bu kadar şikayetçi? Demek ki bir şeyi bilmiyoruz. İslam'ın, o Müslüman hem İslam bir din midir? İslam bir dinle beraber bir yaşam biçimidir. Bunları da anlatmak lazım. Ve bunların içinden bugün ben birini ele alacağım. Ne diyor Üstad? Diyor ki insanın en tesirli muallimi valide, validesidir, annesidir. Bu, bu noktada da çok eksiğimiz var. Buna değinip derse geçeceğim. Şimdi arıyorlar işte gönderelim çocukları. Küçük çocuklar yani ha. Sohbet gününden bahsetmiyorum. Normalde verelim size, sizde kalsınlar. Abi ben ona bir şey yapamam. O senin vazifen. O senin yükümlülüğün. Bir çocuk dünyaya getirmek çok zor bir iş. Fiziksel olarak çok kolay. Ama o çocuğu yetiştirmektir asıl mesele. Müslüman fıtratı üzerine. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam diyor ki çoğalın. Ümmetimin çokluğuyla övüneceğim. Mesele ümmeti yetiştirebilmek. O yüzden ilk başta bireylerin kendini yetiştirmesi gerekiyor. Yani şuna bir dikkat edin. Hoşgörüye bir dikkat edin. Emin olun ne diyoruz burada, biz bir şeyler anlatıyoruz. Bak anlatıyoruz. Boş. Gerçekten boş. sekiz yıldır anlatıyoruz. Boş.
Ama yaptığım bir hareket işte o dolu. O kurtarıyor adamı. Yani lisanı haliyle, yani fiziksel hareketlerin, o hoşgörünün, İslam'ı fıtratın daha çok insan kazandırıyor. Gökhan abi. Ben dışarıda dediğim gibi, o geçen derste bahsettiğim gibi Yunus değil mi? Yani ticaretimi Yahudi gibi yaptıysam, içtimaiyatta ateist gibi davrandıysam, Hristiyan gibi bir din yaşadıysam ben ne insanlara nasıl İslam'ı anlatayım? Nasıl insanları İslam'a davet edeyim? İşte biz İslam fıtratına göre hareket etmeliyiz. Onunla alakalı bugün bir ders yapacağız inşallah. Biliyorsunuz biz bir kurumuz, bir cemaatiz. Haklı olarak bir yer yaptığın zaman belli kişilere hitap edebiliyorsun, belli kişilere hitap edemiyorsun. Haklı olarak da bazı eleştiriler geliyor. Başımız gözümüz üstüne. Bir de bir diğer durumu var. Başkanım sen çok iyi bilirsin. Bize böyle acayip acayip ithamda bulunuyorlar. En son o Lucifer'siz işin işte logonuz Lucifer'e benziyor. Yani şeytan mı diyorlar Hristiyanlık aleminde. Siz onlardan mısınız gibi eleştiriler. Yok işte size dışarıdan, yurt dışından ciddi kaynaklar geliyor gibi meseleler. İşte siz şucusunuz, siz bucusunuz. Sürekli bir şey var. Peki bu İslam ahlakına uygun mu? Delilsiz, senetsiz bir yeri suçlamak. Ya da delilsiz, senetsiz birini suçlamak. İslam her zaman şahit ister. Bir şahit de yetmez. Bu tür meselelerde en az iki şahit ister. O da görecek o anda. Bir ayet var, onu okuyalım. Onunla birlikte devam edelim. En'am suresi yüz on altıncı ayet. Yeryüzünde bulunanların çoğuna uyacak olursan, çoğuna uyacak olursan seni Allah'ın yolundan saptırırlar. Onlar zandan başka bir şeye tabi olmaz. Zan. Zan ne demek? Düşünce. Bak suizan var, hüsnü zan var. İyi düşünce, kötü düşünce. Yani bir şey olay olmamış. Sadece kendi düşüncesiyle. Zandan başka bir şeye tabi olmazlar. Yalandan başka söz de söylemezler. Ama ben bugün bizim cemaatimize gelen eleştirilerden bahsetmeyeceğim. Ya da cemaatimize atılan iftira, iftiralardan bahsetmeyeceğim. Benim dışarıda Müslüman kardeşime yaptığım iftiradan, yaptığım tenkitten bahsedeceğim. Bakıyoruz aleme, senin menfaatine olan şeyde yanına durana şeytan bile olsa rahmet okuyorsun. Ama senin görüşüne karşıda, karşı olsa ona ne kadar mübarek de olsa münafık diyorsun, kafir diyorsun. Bu doğru mu? Üstadı kırk yıl boyunca uğraştığı şeyden vazgeçiren de tam da bu hareket. Şöyle diyor. Cai dikkat bir hadise. Cai dikkatimi çeken, dikkatinizi çekecek bir hadise. Bir zaman bu garazkârane tarafkirlik, yani bir şeye inanılmaz bağlı olmak. Mesela Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı tutmak ama böyle had safhada bir maç için adam öldürmek bu tarafkirliktir. Ya da bir herhangi bir siyasi partiye taraftar olmak. Bu tarafkirlik neticesi olarak gördüm ki hani bu tarafkirlik bir şey getiriyor beraberinde. Mütedeyyin bir ehli ilim, mütedeyyin bir ehli ilim, dinine bağlı bir ehli ilim, evliya gibi bir adam. Fikri siyasisine muhalif bir alimi Siyasi fikrine aykırı, muhalif bir alimi, salihi tekfir derecesinde tezyif etti. Yok mu babalarımız, işin içinde olanlar televizyonu açıyor, farklı bir görüşte de olsun, enini sonunu bilmeden ya münafık çıkmış konuşuyor diyor. Ne kadar yanlış, ne kadar zararlı. Biz biliyoruz ki birini tekfir ettiğin zaman eğer o tekfir ettiğin vasfa muvafık değilse sen dinden çıkıyorsun. Yani ne demek? Ben buna münafık dedim şu adama. Eğer adam münafık değilse sen münafık oluyorsun. Gitti. Ve kendi fikrine karşı tarafı, kendi bak mütedeyyin düzgün bir adamı tekfir etti. Ama kendi fikrine, fikrinde olan bir münafığı, bak kendi fikrinde olan bir münafığı hürmetkârane methetti. Çünkü niye? Onun fikriyle aynı, onun görüşüyle aynı görüşte diye. Ne kadar tehlikeli. O yüzden birbirimizi çekemiyoruz. O yüzden birbirimizi yiyoruz, bitiriyoruz, öldürüyoruz. Bu niye kafir içimize bu tarafgirane damara atmış? Yani anneni mi daha çok seviyorsun, babanı da? İkisini de seviyorum. Ronaldo mu Messi mi Yunus? He? Adem. Adem mi? <laughs> Ronaldo her türlü alır. <laughs> Yok yok çok şaka yaptım dedim. Messi'ciler sinirlendi. <laughs> İşte bundan bahsediyor. İşte siyasetin bu fena neticelerinden ürktüm diyor Üstad. Euzu billahi mineşşeytani ve siyaset dedi. Üstad şi, şi, böyle şeytandan kaçtığı gibi siyasetten de kaçıyor. Bize diyorlar işte siz şucusunuz bucusunuz. Ya Üstad burada yazmış. Ben siyaseti terk ettim diyor. E ben bu kitabı anlatıyorum. Ben nasıl siyaset yapabilirim? Nasıl siyasetin içinde bulabilirim? O zamandan beri hayatı siyasiyeden çekildi. Şimdi asıl ders konumuza geliyoruz. Diyor ki Üstad diyor insanın hayatı içtimaiyesini, yani sosyal hayatını, yine sosyal hayatımızı zehirleyen bir mesele var gençler. İfsat eden, bozan, ifsat eden, bozan. Bir desise-i şeytaniye şudur ki, şeytanın bir desesi var. Bugün konuştuk yine Yunus değil mi? Şey de vardı, Halit abi falan da vardı. Neydi? Şeytanın bir kini var insanoğluna. Şeytan, hatta Halit abi bugün bilgiyi verdi. Yani melekler meclisine girmiş bir kul. Yani yükselmiş, Allah'ın rızasına sahip bir kul. Allah insanı yaratıyor, olayı biliyorsunuz. Ben buna secde etmem, yani selam vermem, kıyam etmem babında Allah'a isyan ediyor. Melekler ne diyor Allah'a insanı yarattığı zaman? Sen yeryüzünde bozgunculuk çıkartacak bir kavim mi yaratıyorsun diyor. Bilmana. Şeytan da aslında şeytanın davası budur. Sen Allah'ım bizden daha iyi bir şey yaratmadın haşa. Sen de en az bizim kadar bozgunculuk çıkartan bir kavim yarattın. İnsanoğlunu yarattın. Bu şeytanın davasıdır. Senin, senin içine o yüzden fitneyi koyuyor. Senin içine o yüzden desiselerini koyuyor. Ki kendini haklı çıkartmak için. Diyecek ki sen yarattın ama bak bunlar ne yaptı? Bunlar birbirinin kanını döktü. Bunlar Müslüman da ama birbirlerini paramparça ettiler. Diyecek.
Ama biz ona uymayacağız. Düşmanımızı tanıyacağız. Neymiş bak? Desise-i şeytaniye şudur ki bir müminin, kim bu? Ana karakterimiz kim Ensar? Mümin, inanan kişi, Müslüman. Bir tek seyyesiyle. Senar. Bir tek kötülüğüyle bak. Bir tek kötülüğü yok. Bir. Bütün hasenatını örter. Adamla bak, adam sana yemek yedirmiş, taziyene gelmiş, kavgan olmuş, yetişmiş. Her türlü senin yanında olmuş. Bir yerde uymamış, senin dediğini yapmamış. Ya da ticaretinize bir yerde zarar gelmiş. Bir tane yanlış yapmış. Ne oluyor? Şeytan sana o ne telkin ediyor? Sil onu. Bir tek kötülüğünü gördün ya birinin. Gözüne o perdeyi indiriyor. Onun bütün hasenatını görmezden getiriyor. Şeytanın bu desisesini dinleyen, şeytan bunu söylüyor. Ama insanoğlu da bunu dinliyor. Şirin abi, sorun orada. İnsafsızlar, insafsız adamlar, insaf etmeyen insanlar. O mümine adavet eder. O mümine düşmanlık eder. Burada bir şey yapıyorsun. Ben yine cemaatte örnek vereceğim. Şahsi olarak algıla. Var yani, hatamız var mıdır? Var. İşte dışarıdan biri bir iftira atıyor, bir şey söylüyor. Baba da bunu duyuyor, oğlunu buraya göndermekten alıkoyuyor. Daha önce yaşadığımız olay. Abi birkaç yıl sonra bu adamların ağlayarak oğlumu tekrar kazanın dediğini duydum. Bir tane yanlışımız olmuştur, görmüştür. Kesmiştir, bunlar böyledir. Dışarıda ne bileyim işte bir tane arabanın aynasında beni yumruk atarken görmüştür. Bak gittiğin yerde böyleymiş demiştir. on tane yüz tane iyiliğim var. Başkanım asla biz öyle şeyler yapmıyoruz. Öyle ters ters bu. <laughs> Onu daha çok yaptırıyoruz. Adam çok. Birini beğenmediysek halletti. Adem'i gönderiyorsun, hallediyor. Tamam mı? Bir tane sana uymayan bir şey yüzünden onun bütün sevabını, her şeyini görmezden geliyorsun. Ya otuz yıl küs olan kardeşler var. Bırak dışarıdaki Müslümanı. Aynı kandan olan mümine küsüyor insanlar. Abdurrahman abi. Evet abi. Böyle. Değil mi? Abi birbirimize çok küsüyoruz. En ufak bir hatamızda birbirimizi siliyoruz. Mümine yakışır hareketler bunlar. Değil. Halbuki bak şimdi ilginç nokta burada. Dersin en tehlikeli sözcükleri burada geçecek. Cenab-ı Hak, halbuki Allah, yani seni yaratan, kainatı yaratan, arşı yaratan, cennet cehennemi yaratan Allah, haşirde tekrar dirildiğimiz zaman adaleti mutlaka ile, mutlak adalet sahibidir Allah. Ona iman ediyor. Biz iman ettiğimiz Allah öyledir. Diyoruz ki boynuzsuz, ayette ne diyor? Boynuzsuz keçi boynuzdan. Hakkını arayacak bir mana. Böyle bir adalet terazisi orada vuku bulacak haşirde. Haşirde adaleti mutlaka ile mizan-ı ekberinde Ameli mükellefini tarttığı zaman, biz amelle mükellefiz. Değil mi? Ragıp Hocam senin mükelleflerin var ya. Biz de işte Allah'ın mükellefleriyiz. Amel ile mükellefiz. Mükellefini tarttığı zaman, yani senin seni hesaba çektiği zaman, defter ya sağdan ya soldan verileceği zaman ne yaparmış Allah? Hasenatı seyyata galibiyeti. Bak, sevabı, iyiliği kötülüğüne, iyiliği kötülüğünden daha fazlaysa ne yapıyor? Ne yapıyor abi? Ne yapması lazım? Cennete götürüyor. Değil mi İskender Hocam? İnşallah. Mağlubiyeti noktasında hükmeder. Kayıpsa, şey daha kötüyse, seyyat daha fazlaysa ne yapacak? Cehennem gidecek. Değil mi? Sistem bu. E biz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz? Her zaman karşımızdan yüzde yüzünü bekliyoruz. Ben burada direkt oran vereyim. Allah yüzde elli bir ile kafada otursun diye yüzde elli bir ise tamam cennet. Ama biz birini yargıladığımız zaman ne yapıyoruz? Yüzde yüzümüzü istiyoruz. Kusursuz olacak. Bak, ben kusurlu olabilirim ama bu kusursuz olacak. Yüzde doksana düştü. At çöpe gitsin. Yüzde seksen at çöpe gitsin. Ya yüzde doksan dokuz at çöpe gitsin. Çok ağır bir sözcük. Haşa, biz Allah'tan daha mı adaletliyiz? Öyle değilsek niye insanları öyle yargılıyoruz? Herkese o gözle bakıyoruz. Annemize babamıza hiç isyan etmiyor muyuz? Getirmiş seni yirmi yaşına kadar. Her şeyini vermiş, okutmuş, giydirmiş, yedirmiş. İstediğin bir şey, o tableti almamış. Lanet olsun. Ana babana bile bunu yapıyorsun. Ana babana bile bunu yapıyorsun. Sosyal hayatımız o yüzden bozuk. O yüzden hep dışarıdan en mükemmel istiyoruz ama biz mükemmelden ne kadar uzağız onu düşünmüyoruz. Bir tane böyle Hindu, Hindistanlı bir tane, onlar çok düşünürler ya, keşmeşürler böyle. He, onlar acıtan. O bir anlatıyor. Diyor ki mesela biz Serhat abi ne yaptık? Paçaya gittik. Ha, değil mi? Yedik. Sarımsağı da döktük içine. Şimdi abi dişini bir haftadır fırçalamadığını düşün. Bir de gitmişsin paçaya, sarımsaklı paça yemişsin, yanında da böyle bir, bir tane de soğanı götürmüşsün yanında, hoş gider. Yemişsin. Bu ortama gelmişsin. Gelenler var mı? Var yani, <laughs> daha önce yaşadığımız olay. Gelmişsin. Bak, ağzın burada, kokan yer bura. Ona en yakın yer nere? Burnun. Değil mi? Ama almıyor. Sen kendi kokunu almıyorsun. Ama bu odadaki herkes o kokuyu alır mı? Alır. O kadar sarımsak soğan yersen alır ya.
Aha. Kapattın. Oğlum iyi, iyi uyarı verdim, ben de sessiz aldım. Oğlum ararım ararım. Aldın mı? <laughs> Şimdi bak diyor ki asıl meziyet, asıl başka birinin kokusunu almak kolay. Bak herkes alır, sen alamazsın. Asıl burnun o kadar yakın olmasına rağmen asıl meziyet kendi ağız kokunu alabilmekte. Yani kendi kusurunu görebilmekte. Başkalarının kusurunu böyle hop röntgen cihazı gibi çat diye açıyoruz ortaya. Sabaha kadar gıybetini yapıyoruz. Etlerini paramparça yiyoruz. Mangalda yiyoruz, lokuma çeviriyoruz, büfteğe çeviriyoruz, yiyoruz. Ama kendimize hiçbir sözü konduramıyoruz. Ama dışarıda biz en âlâ Müslümanız. Yani biraz Müslümanın buralara da bakması lazım. Bir şey daha anlatayım. Tam benim davamın aksine davada bir olan bir adamın bir sözü bu. Tamam mı? İsmini vermeyeceğim. Diyor ki biz dünyayı değiştirmeye çıktık yola. Değiştiremedik, ihtiyar bir adam. Ama diyor dünya da bizi değiştiremedi. Sen diyebilirsin ne olur şu yoldaki taşı kaldırsam yere tükürmesem, trafikte haksızlığa uğrasam da küfür etmesem diyebilirsin. Belki hiçbir şey değiştiremeyeceksin. Ama dünya da seni değiştiremeyecek. Biz hiçbir şey yapmadık, dünyayı değiştirebileceğimizi sandık. Büyük sistemsel değişikliklerle. Ama biz neysek öyleyiz. Toplum da o haldeydi. Ama dünya bizi ne kadar değiştirdi buna bakmamız lazım. Ne kadar zalim olduk buna bakmamız lazım. Şunu unutmayın. Diyor ya Zübeyir abi, üstadın talebesi, birinci talebesi. Dünyayı sen mi kurtaracaksın? Diyor evet ben kurtaracağım. Sen de Müslüman adamsın. Dünyayı sen mi kurtaracaksın? Sen kurtaracaksın. Sen iyilik yapacaksın. Belki sana zulmedecekler. Sen iyilik yapmaya devam edeceksin. Belki sen onları düzeltemeyeceksin ama onlar da seni bozamayacaklar. Bu senin davan olacak. Devam ediyor. Hem seyyatın yani kötülüğün esbabı çok. Değil mi? Bir evi yapmak için bin tane adama ihtiyaç var. Çimentocusundan işte taşına, betonuna. Aç bari bitti. Sonuna kadar neydi? <laughs> Güzel gidiyor yani. Simindi. <laughs> Bilmiyorum senden şüphelendim.
Yok benden değil.
Tamam sen tanıdıksın, sana karışabilirim. Ona karışsam şimdi adam alınır. Sen tabii seni mi diyorsun? <laughs>
Arkadan geldi.
Adam karışmıyorum. <laughs> Şaka. Ben sessiz aldım, siz de alın yani.
Bak. Seyyiatın esbabı çok, ne diyor? Bir evi yapmak için bin tane kaleme ihtiyaç var, on bin tane adama ihtiyaç var. Ama bir evi yakmak için bir tane kibrite, bir tane adama ihtiyaç var. Yani kötülüğü yapmak çok kolay. İyilik yapmak zor. O yüzden senin Müslüman kardeşin bir kötülük yaptı, direkt silip atma. Çünkü esbabı çok. Kötülük yapmak çok kolay. Adam aldanmıştır, yapmıştır. Ama sana bu adamın yaptığı yüz tane, bin tane iyiliği düşün diyor. Hem seyyiatın esbabı çok ve vücutları kolay olduğundan bazen bir tek haseneyle çok seyyiatını örter. Kim örter? Allah örter. Bazen bir, bir adamın bir hayvana yem vermesi gibi, bir tedavi etmesi gibi ya da bir çocuğun hayatını kurtarması gibi var öyle çok rivayetler, hikayeler. Direkt onu cennetine alır. Biliyoruz, duymuşuzdur. Bir tek hareketle. Bak yine söylüyorum. Allah bir sevap ile, bir iyilik ile adamı kurtarıyor. Biz bir kötülük yaptı diye adamı siliyoruz. Demek bu dünyada o adaleti ilahiye noktasında muamele gerektir. Yani sen de lan hiçbir şey yapamıyorsun Müslüman. En azından Allah'ın yaptığı adaleti uygula kardeşine. Öyle muamele et. Eğer bir adamın iyilikleri fenalıklarından kemmiyeten veya keyfiyeten ziyade gelse. Şimdi kemmiyeten, çokluk itibariyle veya keyfiyet itibariyle. Değil mi ya? Bazen bir tane çocuğun hayatını kurtarır, bin tane kötülüğü silinir gider. Allah'a tövbe eder, bitti gitti. O adam muhabbete ve hürmete müstehaktır. O adam muhabbete ve hürmete müstehaktır. Demiştir bir söz, kalp kırmıştır kalbini. Ama bak onun diğer iyi hasletlerine bak. Üstad Uhuvvet Risalesi'nde diyor ya, ortak noktalarınıza bak. Kabe'niz bir, Allah'ınız bir, peygamberiniz bir, vatanınız bir, bine kadar bir bir. Bu kadar bir var. Bir iki tane ayrılık noktası olmuş. Adam çöpe mi atacağız ya? Belki kıymetdar bir tek haseneyle çok seyyiatına nazarı af ile bakmak lazımdır. Sana yaptığı bir iyilik yüzünden bir sürü kötülük de yapsa ona af nazarıyla bakmak lazımdır. Affetmek gerektir. Halbuki insan, insan, insanız. Fıtratındaki zulüm damarıyla. Zulüm, zulmetmeyi böyle öyle bir damarımız var yani. Durdurmasak iman ile, şeriat ile o, o damar bizi ele geçirir, zalim oluruz. Şeytanın da telkiniyle, şeytan da konuştuğu zaman bir zatın yüz hasenatını bir tek seyye yüzünden unutur, mümin kardeşine adavet eder, günahlara girer. Mümin kardeşine düşmanlık etmek günahtır. Nasıl bir sinek kanadı göz üstüne bakılsa, bırakılsa bir dağı setreder, göstermez. Ya şu an işte bir sinek kanadı gelse ya da bir kağıt parçası gelse şu gözünün içine görse oradaki hiçbir şey görmeyeceğim. Değil mi? Gözün şu kadar. Şu kadar bir kağıt görüyor musun bilmiyorum. Gözünün önüne gelse bütün odayı göremeyeceksin. Bir sinek kanadı kadar küçük bir şey gözünün önüne gelse odayı göremeyeceksin.
Öyle de insan garaz damarıyla sinek kanadı kadar bir seyye ile sinek kanadı kadar ya bu kağıt kadar bir günahı, bir adamın günahını dağ gibi hasenatını örter. Onu sana gösterir, gözünü kapatır, onun dağ kadar iyiliklerini örter, göstermez. Unutur, mümin kardeşine adavet eder. Mümin kardeşine düşmanlık eder. İnsanların, yani bizim hayatı içtimaiyesinde bir fesat aleti olur. Sosyal hayatımızı bozan bir adam olur bu adam. Tamam. Demek ki biz nasıl mukabele etmemiz gerek? İnsanlara. Bak, hiç geçtim her şeyi. yüzde elli biri unutmayın. yüzde elli bir ile baksanız yeter. Son birkaç yer okuyup bitireceğim. Ragıp çayı doldurmaya gittiyse bak pişman olur. Üstad diyor ki sende bir düşmanlık damarı var. <laughs> Özellikle bizde çok var. Doğulu adamız. Ben de üstad diyor ben Kürdistan'ın sap kayalıklarından geldim. Sert adamlarız biz. Seviyoruz düşmanlık etmeyi Sinan, değil mi? Yani böyle sinirleniyoruz. Çabuk sinirlenme fıtratımız var. Bak üstad diyor. Adavet etmek istersen, bir düşmanlık var elinde yani yenemiyorsun, bitiremedin. Etmek istersen kalbindeki adavete adavet et. Kendi kalbindeki düşmanlığa düşmanlık et. Onun refine çalış, onu düzeltmeye çalış. Hem en ziyade sana zarar veren nefsi emmarene. O seni bitirecek olan o nefis. Nefsi emmaren. Seni, çünkü onun sadece bu dünyası var. Halit abi anlattı. Diğer dünyası yok. Bu dünyada her şeyi yaşamak istiyor. Diğer dünya cennet cehennem umurunda değil. Ama bu yüzden de seni cehenneme götürüyor. Ve hevai nefsine adavet et. Bunlara düşmanlık et. Islahına çalış. O mızır nefsin hatırı için müminlere adavet etme. O nefsini dinleyip de o seni yokluğa götüren, yok oluşa götüren nefsini dinleyip asıl kardeşin olan, ahirette senin komşun olan mümine, kardeşine adavet etme. Eğer düşmanlık etmek istersen kafirler, zındıklar çoktur. Kendine de mi düşmanlık edemiyorsun? Milyarlarca düşman var. Bizim müminlerin, Müslümanların çocuklarını katlediyorlar. Arakan'da, Suriye'de, şurada, burada. Ulan onlara düşmanlık et. Bırak komşundaki davayı. Bırak ağaç senin bahçene girmiş girmemiş, onun koyunu senin bahçende otlamış. Bırak bu davayı. Senin tüm ana özelliklerini katleden bir kafir ordusu var. Televizyonuyla, sosyal medyasıyla, modasıyla. Git onlara adavet et. Evet, nasıl ki muhabbet sıfatı muhabbete layıktır. Biri sana muhabbetle gittiği zaman muhabbet ortaya çıkar.
Öyle de adavet hasleti her şeyden evvel kendisi adavete layıktır. Muhabbet arttıkça muhabbet artar. Ama düşmanlık arttıkça düşmanlık artmaması lazım. Düşmanlığa düşmanlık et diyor. İlk dedi ki nefsine mi düşmanlık et? Olmadı. Git dedi kafirler, zındıklar çoktur, onlara düşmanlık et. Olmadı. Düşmanlığa düşmanlık et. Eğer hasmını, yani biriyle sorunun varsa, hasımsan mağlup etmek istersin. İster, istersen fenalığa karşı iyilikle mukabele et. Çünkü eğer fenalıkla mukabele edersen husumet tezayüt eder. Daha da artar. Ne oldu bizim burada kavgalarda? Geli seni vuruyor, adam toplayıp sen onu vuruyorsun. Sonra o adam toplayıp seni vuruyor. Sonra sen biraz daha topluyorsun. En son kan davası hop otuz yıl kan dökülüyor. Ne oldu? İyi bir şey mi oldu? Kaç kişi öldü? Sokakta rahat rahat gezemedi. Diyor ki ilk başta o düşmanlığa düşmanlık et. Çünkü zahiren mağlup bile olsan, hani ben ya bana kötü davrandım, zahiren mağlup gibi görünüyorsun ama kalben kin bağlar, adaveti idame eder. Eğer iyilikle mukabele etsen nedamet eder, sana dost olur. En büyük aşklar? He? <laughs> Ondan bahsetmiyorum. En büyük dostluklar düşmanlıkla başlar. Ama biri vazgeçecek. Biri o düşmanlığa karşı muhabbetle mukabele edecek. Şimdi abi baş kararlısın, öyle ters ters var mı abi? Anlatıyoruz. Allah dinle. İyilik edin ya. <laughs> Bu. Aha, şimdi sonuna geldik. Hakkınızı helal edin. Böyle güzel bir içtimai bir ders yapmak istedim. Bu ders daha sertti ama bu kadar güzel yüzlü adamı görünce sert konuşamadım. Başkanım. Yani normal. Özellikle Abdurrahman Bey şeref verdiniz. Sol yanında arka tarafta. Ferhat, Fırat beraberler.
Deli kabri vuracağım elini.
Şimdi ne yapacağız abi?
Elini basa vuracağım.
Ne yapacağız? Biz insanlara nasıl mukabele edeceğiz?
İyi oldu.
İyilikle mukabele edeceğiz. Birinin birini de yargılayacaksak Allah rızası için en az yüzde elli bire bakalım. Kimseden yüzde yüzünü beklemeyelim. Çünkü düşünelim biz ne kadar yüzde yüz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.